David Hahn bin dokuz yüz doksan dört yılında henüz daha on yedi yaşındayken evlerinin arka bahçesinde piller, eski saatler, fenerler, koli bandı ve sıradan ev eşyalarıyla kendi başına bir nükleer reaktör yapmayı başardı. Devletlerin bile nükleer reaktör yaparken zorlandığı, hiç de basit olmayan bu projesi için gerekli radyoaktif elementleri günlük hayatta kullandığımız eşyalardan ve doğadan kendi başına temin etmesi oldukça zekice. Yaşadığı semtteki kırk bine yakın insanın normalden bin kat daha fazla radyasyon yemesine sebep oldu. Evinin yakın çevresinde çok sayıda hayvanın ölmesi de cabası. David'in her şeyi mümkün kılan sıra dışı hikayesi ve yarattığı büyük karmaşa bir insanın basit malzemelerle neler yapabileceğinin en büyük kanıtı. Onun hikayesi sıradan bir hikaye değil. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğan David, çocukluk yıllarından beri kimya ve bilimden her zaman etkilenmiş ve sadece eğlence için bile çok sayıda kimya projesi yürütmüştür. Tabii ki hiç kimse bu tutkusunun bin dokuz yüz doksan dörtte evlerin arka bahçesinde nükleer bir reaktör üreteceğini tahmin etmedi. David ilk yıllarda sıradan bir çocuktu. Ebeveynleri Ken ve Patty boşanmıştı. Ardından babası ve üvey annesi Katie ile Michigan'da yaşamaya başladı. Her zaman bilime ilgiliydi. Anne ve babası ayrıldıktan sonra daha da yalnızlaşan ve içine kapanan David tamamen deneyler yapmaya ve bilime yöneldi. Dedesinin ona hediye ettiği kimya deneylerinin altın kitabını aldıktan sonra yapabileceklerinin sınırı oldukça genişlemişti. Dedesi David'e görünüşte zararsız bir kitap verdi. Ancak yakında kontrolden çıkmaya başlayacak olayların fitilini bu kitap ateşleyecekti. Ve David takıntılı bir şekilde kitaba bağlanmıştı. Hemen çalışmalara başladı. Öncelikle evlerinin bodrumuna kendi çabalarıyla küçük bir laboratuvar kurdu ve artık çılgın deneylerini burada yapmaya başladı. Yaşı ilerledikçe okul sonrasında çeşitli işlerde çalışarak para biriktirdi. Onun için çalışmak yalnızca deneylerinde kullanacağı ekipmanları temin etmenin bir yoluydu. Aynı zamanda bir izci olan David bir gün izci toplantılarından birine yüzü turuncu bir şekilde gitti. Bunun sebebi kantaksantin adı verilen bir tür kimyasal pigmentti. Bununla yapay bronzlaşma yöntemlerini test ediyordu. Bir başka gün ise gece kampında yanlışlıkla toz halindeki bir yığın magnezyumu tutuşturup ormanı ateşe verdi. İstediği tek şey sadece havai fişek yapmaktı. En büyük vukuatlarından birisi de evin bodrumuna kurduğu laboratuvarı havaya uçurması oldu. Kırmızı fosfor dolu kavanoza eklediği bir madde patlamaya sebep olmuştu. David yerde yarı baygın ve oluşan yüksek ısıdan yüzü kızarmış halde bulundu. Ev alev alınca üvey annesi laboratuvarı evin arkasındaki kulübeye taşımasını söyledi. Bu David'in işine geldi. Bu sayede artık deneyler gözden uzakta daha özgür olacaktı.
on beş yaşına geldiğinde izci grubu tarafından verilen nükleer bilim rozetini bir nükleer reaktör modeli inşa ederek kazandı. Bu model ona çok inanılmaz bir fikir verdi. Kendi gerçek reaktörünü inşa edecekti. Yaptı da zaten. Gözlerden uzaktaki laboratuvarında iki yıl içerisinde kendi nükleer reaktörünü inşa etmişti. Öncelikle nükleer reaktör nedir ve nasıl çalışır? Sonra da David kendi nükleer reaktörünü nasıl inşa etti ona bakalım. Atom bombasında kullanılan uranyum çok düşük miktarlarda bir nükleer santral içerisinde kontrollü bir şekilde patlatılır. Nükleer enerji sırasında açığa çıkan yüksek ısıyı iletebilmek için kullanılan su kaynar ve buhara dönüşür. Oluşan buhar basınçlı borular yardımıyla devasa türbinleri döndürmek için kullanılır. Türbinler döndükçe oluşan hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülür. Peki on beş yaşındaki bir çocuk nükleer reaktör üretebilmeyi nereden öğrendi ve dahası gerekli malzemeleri nereden buldu? Olayın asıl ilginç olan tarafı da bu. İlk başlarda dedesinin hediye ettiği kimya deneylerinin altın kitabı ona bu konuda çok şey öğretti ve deneyleri konusunda çok yardımcı oldu. Tabi dediğimiz gibi David kimyaya büyük ilgi ve istek duyuyordu. Onun azmi bu yolda başarılı olmasındaki en büyük etken diyebiliriz. David, nükleer reaktör yapabilmek için hiçbir yerde satılmayan, paranız olsa dahi alamayacağınız bu radyoaktif elementleri de çok zekice bir yolla elde etti. Öncelikle yeni bir kimlik oluşturdu. İlk olarak Nükleer Düzenleme Komisyonu ile iletişime geçti ve kendini bir kimya öğretmeni olarak tanıttı. Nükleer Düzenleme Komisyonu'na yazılar yazdı. Ajansın izotop üretim ve dağıtım müdürü Donald onun öğretmen olduğuna inanmıştı ve ona talep ettiği radyoaktif elementleri izole etme ve elde etme konusunda ipuçları verdi. David ne yapacağını ve bu maddeleri nereden bulacağını artık biliyordu ve harekete geçti. Duman dedektörlerinde çok az miktarda radyoaktif amerikyum maddesi bulunabileceğini öğrendi. Materyalleri elde etmek için öğretmen kimliğini kullanarak duman dedektörü şirketleriyle temasa geçti ve bir okul projesi için iki yüz adet kullanılmış ucuz dedektöre ihtiyacı olduğunu söyledi. Bir şirket ona tanesini bir dolara yaklaşık yüz adet deforme olmuş dedektör sattı. Kırık ve deforme olmuş dedektörlerin içindeki amerikyumu çıkardı. Daha sonra gaz fenerlerindeki alevi çevreleyen küçük kumaşın toryum içeren bir bileşik ile kaplandığını öğrendi. Mağazalardan binlerce fener örtüsü satın aldı. Lityum elde etmek için de pillere başvurdu. bin dolar değerinde yüzlerce pil satın aldı. Pili ortadan ikiye böldü ve lityumu toz halinde dışarıya çıkardı.
Karanlıkta parlayan saatler sipariş etti. Çünkü bu saatlerin karanlıkta parlayan kısımları radyum maddesi içeriyor. Radyum, uranyumdan bir milyon kat daha fazla radyoaktivitesi olan bir element. İlk keşfedildiği yıllarda kendiliğinden ışık yayması sebebiyle saatlerde kullanılmıştır. Elde ettiği radyumu yoğunlaştırdı ve kurutarak toz haline getirdi. Tamamen farkına varmış olsun ya da olmasın kendisini tehlikeye atıyordu. Uranyum elde etmesi için çılgınlık yapmasına gerek yoktu. Direkt olarak Çekoslovakya'dan sipariş etti. Çünkü tarih Sovyetler Birliği zamanına denk geliyordu ve uranyum almak o zamanlar yasaldı. Lityum ve toryum külünü bir alüminyum folyo topuna yerleştirdi ve topu ocakta ısıttı. Bu işlem toryumu doğada bulunan seviyenin en az dokuz bin katına çıkardı. Güvenliği göz ardı eden David, radyumu ve amerikyumu berilyum ve alüminyumla karıştırdı. Bunların hepsini alüminyum folyoya sararak geçici bir reaktör çekirdeği oluşturdu. Bu radyoaktif topun etrafını folyoya sarılmış küçük toryum külü ve uranyum tozundan oluşan bir örtüyle çevreledi ve bantla hafifçe bir arada tutturdu. Bütün bu uranyumlar, lityumlar, radyumlar ve biraz da bant sayesinde nükleer reaktörünü inşa etmeyi başarmıştı. Başardı başarmasına ama bir aya kalmadan David çevredeki radyasyon seviyesinin durdurulamaz bir şekilde yükseldiğini fark etti. Kendisini ve diğer insanları tehlikeye atabileceğini artık anlamaya başladı ve nükleer reaktörünü sökmeye karar verdi. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan dörtte reaktörünü arabasına yüklemeye çalışırken onu gören bir komşusu bir şeyler çaldığını zannederek polise haber verdi. Polis geldiğinde David onlara bir arkadaşıyla buluşacağını söyledi. Memurlar ikna olmayınca arabasını aramaya karar verdiler. Tam o anda David arabasının radyoaktif olduğunu ve yaklaşmamaları gerektiğini söyleyince işler bir anda karıştı. Arabada atom bombası olduğunu zanneden polisler David'i hemen tutukladılar. Bagajı açtıklarında asma kilit ve koli bandı ile kapatılmış bir alet kutusu gördüler. Gövdede ayrıca folyoya sarılmış gizemli gri toz küpler, küçük diskler, silindir metal nesneler ve cıva anahtarları vardı. Özellikle David'in radyoaktif olduğunu söylediği ve atom bombası olduğundan korkulan alet çantasından sonra polisler özellikle alarma geçti. Enerji Bakanlığı, Çevre Koruma Dairesi, Nükleer Düzenleme Kurumu ve F B I de dahil olmak üzere diğer kurumlar da devreye girdi. Tutuklanan David'in yüzü radyoaktif maddelere sürekli maruz kalması nedeniyle açık yaralarla kaplıydı. Kulübede inceleme yapan radyoloji uzmanları normal radyasyon seviyelerinin bin katına kadar kirlenmiş bir alüminyum turta tepsisi, birçok tava, bir süt sandığı ve etrafa saçılmış başka malzemeler buldular.
Bu maddelerin büyük bir kısmı rüzgar ve yağmurla etrafa yayılıyordu. Radyasyon oranının fazlalığı insanların hayatını tehlikeye atıyordu ve bölge hemen karantinaya alındı. Astronot kıyafetli işçiler arka bahçedeki kulübeyi söktükten sonra kalıntılar Utah'taki radyoaktif atık sahasına gömülmek üzere otuz dokuz mühürlü varile konuldu ve kamyonlara yüklendi. David iki ay içerisinde serbest bırakıldı. Çünkü ne polisin ne de nükleer düzenleme komisyonunun bu konuda yargı yetkisi vardı. David'in laboratuvarı denetlenen bir devlet kurumu değildi. Ayrıca kimse o yaştaki bir gencin nükleer reaktör üreteceğini düşünmemişti. Bu olaydan birkaç yıl sonra nükleer enerji üzerine Birleşmiş Milletler Donanması'nda çalışmak isteyen David, işe yeterli yetkinlikte görülmedi. on yedi yaşında bant ve evinin kulübesini kullanarak nükleer reaktör üreten kişiden bahsediyoruz. iki bin on altı yılına geldiğimizde David bir takım akli denge sorunlarının ardından üzücü bir şekilde otuz dokuz yaşında alkol zehirlenmesinden hayatını kaybetti. Ölmesine yakın dönemde ciddi biçimde cilt kanseri belirtileri göstermesine rağmen tedavi olmayı reddetmişti. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda videoyu izlemekten keyif aldıysanız beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.